Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın faaliyetlerinden biri olan Damla Projesi gönüllülük esaslı yürütülüyor. Proje kapsamında Türkiye'deki üniversitelerde eğitim gören yerli ve uluslararası öğrencilerden oluşan gençler, farklı illerde din, dil ve etnik köken ayrımı yapmadan dezavantajlı aile, çocuk ve gençlerle bir araya geliyor. Böylece kültürel değerlerin paylaşılması, gençlerin hayata bakış açılarının olumlu yönde etkilenmesi amaçlanıyor. Gönüllü gençler Selçuk Üniversitesi ziyaretinde Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'la da bir araya geldi. Projede rol alan öğrencilerin gittikleri şehirlerde 10 gün gözlem yaptığını ve o şehri sosyal medya yarışmalarıyla dünyaya tanıttığını belirten Konya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Eğitim, Sosyal ve Kültürel Faaliyetler Birimi Şube Müdürü Şükrü Bardakçı, gönüllü gençlerin şehirlere katkı sağladığını söyledi. Selçuk Üniversitesi'nin Konya'nın ve Türkiye'nin gözbebeği olduğunu vurgulayan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da üniversitenin misyonu hakkında bilgi verdi.
Misyonumuz Osmanlı sınırlarının ulaştığı bölgelerden öğrenci almak, o bölgelere ulaşmak, o bölgelerden öğrenci toplamak. Çünkü biz Selçukluyuz, biz özüz, biz Anadolu'yuz.
Profesör Doktor Aksoy, öğrencilerin geleceği için hazırlanan projelerden tasarruf etmediklerini ifade etti.
Selçuk Üniversitesi yapısı itibariyle de öğrenci projelerini destekleyen, bilimsel çalışmalara daha fazla desteklenen, formasyon adına öğrencilerini uluslararası standartlarda yetişmeye gayret eden, aynı zamanda da onların yarışmalarına, projelerine kaynak ayıran, onları daha koordineli bir şekilde sponsorlar aracılığıyla yönlendiren, danışmanlık hizmeti veren bir üniversite pozisyonunda. Sıralarda toplumla bu